Arkadaşlar hepinize selamlar. Bugün sizlerle beraber sezon öncesinde sakatlık ölçme hareketlerine ve bu sakatlığınızın riskinin yüksekliğine göre çalışmalara örnekler vereceğim. Tabii bunu bireysel bir hoca karşısında sizlerin yapması daha olası. Fakat ben örnekleme ile sizlere bireysel hocanın neler gösterdiğini ve bireysel hocaların ne kadar faydalı olduğunu bu videomuzda göstermek istiyorum. Bu bize ne katacak? Sezon içerisinde Allah korusun kötü bir sakatlık, çapraz bağ, yanmalar, menisküs, bunlardan ziyade daha ufak sakatlıklar, burkulmalar bile sizin bu yapacağınız hareketlerle birlikte en aza indirgenecek. Örneğin bir kafa topuna çıkarken yere tek ayağımızın üstüne düşerken kilomuzdan daha fazla bir kuvvet uygularız. Bu kuvveti kaldırabilmesi için bu çalışmaların önem arz ettiğini söylemem gerekiyor. Peki bizler şu an sizlere iki tane hareketle birlikte sakatlık riskinizi ölçeceğiz. Fakat sizler bireysel hocanıza veya bir tane fizyoterapist gibi böyle hocalara giderekten sizler bu hareketleri çeşitlilik sağlayıp testlere maruz kalıp kendi sakatlık riskinizi öğrenebilirsiniz. Bunlar ücretsiz yapılabiliyor. Bizim yapacağımız çalışmayı hemen sizlere örnek olarak gösteriyorum. Ve bu çalışmalardan sonra örnek hareketler ve çalışmalar da sizlere göstereceğim anlatımlı olarak. İlk olarak iyi bir ısınmadan sonra kesinlikle ısınmayı es geçmiyoruz. Böyle bir pozisyon, oturabilirseniz daha dik, kendinizi hiçbir yere yaslamadan, ayaklarınızı dümdüz, dizlerinizi yere yapıştırabildiğiniz kadar iyi şekilde yapıştırın. Altta boşluk olan toprak çıkıntıları olmasın çünkü düz bir zemine ihtiyacımız var. Burada önemli husus, iki taraftan diz altımıza elimizi bu şekilde sokmaya çalışıyoruz. Bu şekilde iki taraftan da sokmaya çalışıyoruz. Eğer ki ellerimiz kolay bir şekilde dizimizin altından geçiyorsa bu sizin sakatlık riskinizin fazla olduğu, esnekliğinizin az olduğunu gösterir. Bizler bunu yaparaktan bakın kendinizi zorlayabilirsiniz, ölçebiliriz. Benim şu anda elim kolayca giriyor. Daha da kendimi iyice esnetmeye çalışıyorum. Isınmadığımın da bir etkisi var tabii. Daha da deniyorum. Biraz daha zor girmeye başladı. Eğer eliniz girmiyor veya parmak uçlarınız sadece giriyorsa bu sizin iyi bir seviyede olduğunuzu gösterir. Bir sonraki hareketimiz hem düz hem de yan olarak göstereceğim. Önce düz olarak gösteriyorum. Dediğim gibi ısınmanın önemli bir yeri var. Isınmadan yapmak da doğru bir tercih olmamalı. Çünkü doğru göstergeyi göstermesi için vücudunuzun dinamik bir şekilde ısınmış olması lazım.
Ayaklarımız omuz seviyesimizde açık ve yavaş yavaş parmaklarımızı birleştirerek dizlerimizi kırarak, dizlerimiz de ayrıca parmak uçlarımızı geçmeden arkaya kendimizi vererek oturmaya çalışıyoruz. Bu oturmayı yapabiliyorsak, eğer ki iyi bir şekilde yapabiliyorsak bir problem yok ama düşme varsa bu şekilde, işte biz bu noktada sakatlık riskimizin olduğunu, ne kadar seviyede olduğunu söylemeyelim ama kötü bir şekilde sakatlık riskimizin olduğunu söyleyebiliriz. Yandan göstereyim. Parmaklarımız ve ayak açıklığımız omuz seviyesinde unutmayın. İyice kendinizi ayarlayın. Daha sonrasında dizleri kırarken parmak uçlarımızı geçmeyeceğine dikkat edelim. Bakın geçmeyecek ve ellerimiz bu şekilde. Kendinizi arkaya doğru atın. Atın. Bu şekilde durabiliyorsanız problem yok. Ama duramıyorsanız bilin ki sakatlık riskiniz var ve göstereceğimiz örnek çalışmalarda bunu yapmanız gerekiyor. Ki göstereceğimiz örnek çalışmalarda ne yapmamız gerekiyor? Öncelikle bir hareketi doğru yapabilmek için neden yaptığımız, nasıl yaptığımız ve anlamını öğrenmemiz gerekiyor. Bu hareketlerde biz eksantrik kasılma, denge ve core antrenmanları yapacağız. Core antrenmanları hemen hemen hepimizin bildiği ve benim videolarımda çok sık kullandığım durumlardan, hareketlerden yola çıkabilirsiniz. Örnek göstereyim. Bunlar çünkü çok basit ve hızlı hızlı geçmek istiyorum. Uzatmadan basitçe göstermek istiyorum. Core hareketleri örnek olarak ısındıktan sonra yapılan hareketler tabii ki asla unutmayın. Tekrarlıyorum sürekli. Plank, şınav. Eğer ki bunlar tabii biliyorsunuz yan plank var. Daha farklı hareketler var. Sizler bunları çeşitlendirebilirsiniz. Örneğin şınav çekemiyorsanız dizlerinizi bu şekilde yapıp böyle yapabilir veya tek dizinize yüklenip şınavınızı çekebilir. Plankta ise şöyle durumlarda çeşitlilik kazandırmamız gerekiyor. Core hareketleri yazarsınız internette veya videoma bakarsanız bunların çeşitliliğini görebilirsiniz. Bu şekilde. Veyahut plankta içeri girme. Bu şekilde. Yan plankta örnekleri hemen hızlı gösteriyorum bu şekilde. Veya sadece otuz saniye durduktan sonra içeri girme bu şekilde. Yan plankta açtığımızda bacağımızı da işin içine katarak bunu yapabiliriz. Daha sonrasında bu core çalışmaları çeşitlenebilir, dumbbell eklenebilir. Ama biz hemen eksantrik kasılmayı açıklayalım. Eksantrik kasılma kısaca bizlerin anlayabileceği kasın uzamasıdır. Bizler bu kas uzamasıyla birlikte esnekliğimizi arttırarak sakatlık riskimizi düşüreceğiz. Şimdi yapacağımız hareketlerde core hareketleriyle birleştirilmiş, yani bunlar normalde core hareketlerinde olan eksantrik kasılma ve bunun yanında üstüne denge ekleyeceğiz.
Ee, burada ek olarak kendinize bir ağırlık alabilirsiniz veya bir tabure veya bu şekilde bir koltukta destek alabilirsiniz. Bizim bahaneye ihtiyacımız olmadığı için illa ağırlığımız yoksa elimize beş litrelik bir bidon alabiliriz. O da mı olmadı bir buçuk litrelik illaki ya da iki buçuk litrelik illa istediğiniz bir şişe vardır. Bunları kullanabilirsiniz. Ancak şunu bilmelisiniz ki ilk başlayacağımız hareket şu. Asla unutmayın. Tekrar söylüyorum. Ufak bir koşu, iyi bir ısınma ve daha sonrasında bu çalışmalara giriyoruz. Bu çalışmaların daha detaylısını istiyorsanız ve bizler bunun içerisine direnç lastiğini de katmamız gerekiyor. Kendi ağırlığımızla ve dumbbell'la çalışmamız gerekiyor. Bunun için de yorumlarda bu videonun daha detaylısı gelsin diyerekten bireysel hoca eşliğinde bunu antrenmanı yapabiliriz. Peki yapacağımız çalışmalar nedir? Ufak ufak başladığımızda, hatta matı şöyle koyayım ki aralığı daha iyi anlatabileyim. Matın bir kenarına geçiyorum ve başlıyorum. Sağ ayağıma sol el. Sıçramalarımı tek ayak üzerine yapıyorum. Neden? Çünkü bir kafa topu veya bir müsabakada genel olarak kendimizi tek ayak üzerinde kuvvet uygulayarak o ayağın üzerine düşüyoruz. Bu da bizim sakatlık riskimizi azaltacak, yükümüzü tartmamızı ve iyice zıplayarak, bakın, iyice zıplayarak yükümüzü o tarafa vereceğiz. Peki buradaki önemli olay ne? Ben bu şekilde sıçrayabilirim. Bam bam bam. Önemli olan bu değil. Sessiz sıçrama. Ses gelmemeli. İlla ki ufak sesler çıkacak ama çok hafif ve yavaşça yere konacağız. İzliyoruz. Ve parmak ucuna inip topuğa iniyoruz. Bu şekilde çalışmamızı tamamlıyoruz. Bunu otuz saniye boyunca sağ sol olarak yapıyoruz. Bir sonraki çalışmamıza geçiyoruz. Unutmayın ki ben bir sıralama ile gitmiyorum. Sizlere hareketleri örnek olarak göstermeyle gidiyorum. Tek ayağımı koydum. Tek ayağım koltukta veya tabureye de koyabilirsiniz. Bir yükseklik olması önemli. Öne doğru gittim. Parmak ucum koltukta kaldı. Eğiliyorum, kalkıyorum. Eğiliyorum, kalkıyorum. Ters ayak. Aynı şekilde koyuyorum. Bu. Hareketi gösterdiğime göre sizlere ekstra olarak dumbbell'la yapmayı göstereceğim. Dumbbell'ımı aldım. Tekrardan ayağımı uzattım. Parmak ucumu koydum. Bir de karşıdan çekim. Koydum. Bu şekilde hareketimizi her iki ayağı da yaparaktan devam ediyoruz. Bir sonraki çalışmamız tek ayak üzerinde biliyorsunuz ki şu.
Bir sonraki çalışmada artık dengeyi de işin içine katıyoruz. Öncelik olarak tek ayağımızın üzerinde ayağımızı uzatıp bu şekilde duruyoruz. Burada bir problem yoksa artık bu noktada gözlerimizi kapatıyoruz. Ve elleri ister belde ister bu şekilde durun ama bu şekilde durmak sizin için daha faydalı olacak. Artık gözleri kapattığımda ben titremeye başlıyorum. Sizlerde de bu şekilde olacak. Bunu kırk beş saniye boyunca yapabilirseniz çok iyi. Bu şekilde çalışmayı tamamlıyoruz. Diğer ayağa geçip aynı şekilde yapıp daha sonrasında şey yapıyoruz. Peki bu hareketi basitten zora doğru gittiğinde ne yapmamız gerekiyor? Bu hareketi tek başına da çalışabilirsiniz, dengeyle de birleştirebilirsiniz. Bir sonraki çalışmada bunu yine dengeyle devam ettirebiliriz ama önceliğimiz tek ayak üzerinde öne doğru eğilme olsun. Bu şekilde. Kalk. Öne doğru eğil. Kalk. Bu noktada eğilebildiğiniz kadar çok eğilin ve durmaya çalışın. Ancak dediğim gibi ısınma yapmadan bunları yapmak kolay değil ve bir noktada da sakatlık çıkarabilir. Dengeyle birleştirdiğimiz noktada gözlerimizi kapalı tutuyoruz. Kapattım. Biraz önce durduğum gibi dengede durdum ve öne eğilme. Hiç de kolay olmadığını <laughs> benden göreceksiniz. Zaten iyi de ısınmadığım için kendimi kaybedebiliyorum. Off sezondayız sonuç olarak. Bu şekilde bu çalışmayı da tamamlamış oluyoruz. Bir sonraki çalışmamızda yine dumbbell'ımızı alıyoruz. İsterseniz dumbbell'sız da başlayabilirsiniz. Ve başlıyoruz eğilmeye, squat'a. Durdum aşağıda. Durdum aşağıda. Bunu normal olarak squat olarak yapabilir. Ve artık geliştirdiyseniz kendinizi eğiliyoruz yavaşça. Ve çok az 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 kalkıyorum. Çok hafif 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 kalkıyorum. Kalktım. Daha sonra tekrar iniyorum. İndim indim inebildiğim kadar yere. Ve yavaş yavaş kalkıyorum. Durdum. Yavaş yavaş kalkıyorum. Durdum. Yavaş yavaş kalkıyorum. Bir sonraki çalışmamızda dumbbell'ımızı yere koyuyoruz. Ve ayağımı geriye doğru aldıkça bakın ters el ters ayak alıyorum, atıyorum öne. Bu şekilde ters el ters ayak olarak kalıyoruz. Bunu sürekli olarak birleştiriyoruz hareketi, unutmayın. Şu şekilde yaptık, kalıyoruz, devam ediyoruz. Bir sonraki çalışmada yine aynı hareketi yapıyoruz. Bu sefer eğilip dumbbell alıyorum, kalktım. Eğiliyorum, dumbbell'ı bırakıyorum yavaş yavaş, kalktım. Eğiliyorum, dumbbell alıyorum, eğiliyorum, dumbbell'ı bırakıyorum. Bu şekilde bu çalışmayı da bitiriyoruz. Bir sonraki çalışmamız yere geçiyoruz. E bu çalışmamızda ayaklarımızı uzatıp ellerimiz biraz daha geride kalıp ayaklarımızı şu şekilde ilk aktivasyonumuza başlıyoruz. Kalça aktivasyonu. Bu şekilde ayaklarımız aynı yerde ve aynı yöne giderekten aktivasyonu devam ettiriyoruz. Bu bizim kalça aktivasyonumuzu sağlamamıza sebebiyet veriyor.
Bu şekilde. Bu arada burada bilmemiz gereken iki tarafında dizlerimizin alt ve üst bölümü yere değmeli. Bakın bu şekilde değmeli ve bu hareketi yapmalıyız. Bu şekilde. Ayaklarımız yerini aşmıyor. Son çalışma olarak da tek ayağımızın üzerinde durduk. İki elimizi yanına koyduk. Ayağınızı biraz daha geri atabilirsiniz. Şimdi bakın aynı hizada ayaklar. Size yandan bu yüzden gösteriyorum. Bu şekilde yapıyoruz. Ve nefesimizi aldık. Tutuyoruz. Bir. Gidebildiğiniz kadar kafa yukarı bakıyor. Arkanızı görmeye çalışıyorsunuz. Bitti. Bu şekilde açıyoruz. Aynı ayağı tekrardan tersten gösteriyorum. Unutmayın ki sol ayak, sol elimiz yan yana ve sağ elimizi açıyoruz. Yukarı doğru size bakmaya çalışıp nefes verip devam ediyoruz hareketimize. Bu hareketten sonra aynı şekilde kalça aktivasyonu çok önemli. Yatabilirsiniz. Kalçanızın ileri geri seviyesini arttırmak için yapılıyor. Bunu tek ayak üstünde aynı şekilde bu çalışmalarla beraber sizler sakatlık risklerinizi azaltıp esnekliğinizi arttırabilirsiniz. Ve off sezonda bu ve bundan daha çeşitli ve daha bilgili insanlarla bu çalışmaları yapabilirsiniz. Benim anlatacaklarım bu kadardı. Sizlerin varsa beklentisi veya bu videonun daha detaylı bireysel hocayla gelmesini istiyorsanız yorumlarda belirtin. Kendinize iyi bakın, sağlıcakla kalın.